Evlilik aşkı öldürüyor mu, mizahı canlandırıyor mu? Karışık bir soru bu. Evlilik aşkı öldürmez aslında. Aşıksan evleniyorsun zaten. Öyle olsa bu kadar insan yıllarca beraber yaşamazdı. Aynı evde, aynı çatı altında. Demek ki öldürmüyormuş aşkı. Aşktan ne anladığımıza da bağlı tabii. Ama mizahı canlandırdığı kesin. Şöyle bir laf vardır. Mutlaka evlenin. Ya mutlu olursunuz ya da filozof diye. Ben aslında hem mutlu hem filozof olmayı tercih ederim. İkisini beraber yaşamalı insanlar evliliklerde. Eşinizle evleneceğinizi ne zaman anladınız? Evet, ben kayınvalide kapıya dayandığında anladım ki evleniyorum. Hakikaten öyle. Bir gün eve bırakıyordum şimdiki eşimi. Bir baktım kayınvalide geldi arabayla. Ha dedim, tanıştık artık biz evleniriz muhtemelen dedim. Gerçekten de evlendik. Evlilik kararı nasıl alınır cümlesinin bir formülü yok. Ama evlilik kararı almak istiyorsanız gerçekten sevdiğiniz biriyle evlenin bir kere. Eğleneceğiniz biriyle evlenin. Sıkılmayacağınız biriyle evlenin. Çünkü uzun yıllar aynı insanla birçok şeyi yaşayacağınızı bilin. O yüzden renkli, değişik, tondan tona girebilen bir insanı tercih edin. Sıradan şeyler yapmayın yani.